<laughs> Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine Music Store Simulator'dayım. Oyunun devamını çekiyorum. Şöyle bir şey yapmıştık hatırlarsanız, gitar boyamaya başlamıştık. İzlemediyseniz bir önceki bölüm yukarıdaki kartlarda bir yerdedir. Şimdi gitarımızı boyamaya devam ediyorum. Hemen buradan layer olarak 3. layer'ımızı seçtim ve şurayı boyamamı istiyor. Aa, bir dakika. Bu öbür tarafı bozuyor ama. Diğer türlü bozmuyordu. Bak içeriği boyarken bozmuyor da dışarıyı bozdu. Tam boyamam mı lazım? Ha yok. Bozmuyormuş, tamam. Biraz taşacakmış. Şöyle şuralara. Evet. Haydi haydi. 99'da kaldı ya. Heh, 100 oldu. Şimdi 4. layer'ımız. Valla taşmıyor diye her tarafa sürüyorum. Şöyle. Of, çok parlak oldu bu aradaki şey. Şurası kalmış. Evet. Bu da 100 oldu. Şimdi artık buna geçmemiz lazım galiba. Oo. Yağladık galiba. Bunu arkasını çevirmem gerekiyor herhalde. Vallahi çok güzel parladı ha. Şöyle şurayı da yapalım. Ha, hatta buraya kadar gelmemiz lazım. Bir dakika dur, döndürme. Bunun bu tarafını yapmadık. Orayı yapamıyoruz. Orayı boyayacağız galiba zaten. Bir küçük bir yer kaldı. Heh, tamam. İkinci layer'e geldik. İkincisinde şurayı boyayacağız galiba. Sadece. Evet. Ya bunun arkası boyanmıyor. Ve drying diyor. Ne yapmam lazım? Kurumaya mı göndereceğiz? Wow. Gönder bakalım. Gitti. <laughs> Şimdi git dinlen diyor. En azından onun bir şey yapması gerekiyormuş çünkü. Kuruması gerekiyormuş. 1 saat veya 2 saat dinlenebilirsin diyor. 2 saat dinlenirim. Zaten şey de gelmesi lazım. Evet. Bence artık uyanmamız lazım. Bakalım. Nereye koymuştuk onu? Vallahi nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Şurada mı? Yo. Yapıştırıcı diyor ona. Gitar. Neredesin? Bir şeyin en üstüne koyduk ama. Yani boş bir yerde diye hatırlıyorum.
Tablette göremiyoruz. Burada mı acaba? Yo. Ha, buradaymış. Tamam. Gel evladım. Ha, Drain Completion daha varmış. 55 dakikası daha mı var? Oo, ben bir saat daha mı uyusam ya? Drain Complete diyor ama aşağıdaki yazana göre dur, ben bir saat daha uyuyayım en iyisi. Biz erken uyandık. Tamam. Ha. Siparişler, dur be. Siparişlerimiz gelmiş. Nereye geldi ama onlar? Bu kadar parça içerisinde onu nerede bulacağım? <laughs> Oo. Bunların hepsini düzenlemek lazım güzel bir. Ona göre yerlerini belirlemek gerekiyor. Şimdi onunla uğraşamayacağım. Allah Allah. 29 dakika var diyor hala. Ben uyuyamıyor muyum acaba bir saat gerçekten? Beklemiyorum. Hemen kalkıyorum. Ondan oluyor herhalde. Heh, olmuş. Şuraya koy işte ya. Bunu da her seferinde sorma be kardeşim. Yapmadı. Şimdi kurudu. Ne yapacağız? Neckplate takmamız gerekiyor. Neckplate burada var. Steel black. Adam steel istiyor. Tamam. Tak. Oo. Onları da bizden yapmamızı istiyor ya. <laughs> Evet, şimdi oldu. Bunlarda mesela bir böyle ilerleme kaydedebilecek miyiz acaba? Şimdi ne istiyor? Gluing diyor. Şimdi yapıştıracağız. Tamam. Ne istiyordu arkadaş? Ha, glue'ya geçeceğiz dur önce. Super fast. İkisinin ne farkı var ki? Bu daha iyi yapıştırıcı. Tamam. Sürdüm. Haydi sürdüm. Yapıştır. Heh. Şimdi bunları tutturmamız gerekiyor. Çünkü sıkı sıkı tutmazlarsa yapışmazlar. Vay arkadaş, bunların bile şeyi mi var ya? Neyi seçeceğimi bilmiyorum ki.
<laughs> Hepsine ayrı ayrı clamp seçeceğim. Bu da tamam. Vay. Çok ayrıntılı düşünülmüş. Yani şey olarak ne kadar doğru bilmiyorum. Böyle şeyler yapıyorlar. Onu biliyorum. Kendi kemanım yapılırken de izlemiştim. Aralarda gidiyordum. Şimdi bunu yapmamızı istiyor. Şundan var zaten sadece. O yüzden tamam. Şimdi başka ne yapmamız lazım? Şimdi kuruması gerekiyor. Yine kurutacağız. Böyle çok yukarıya da koymayalım bu sefer. Ne kadar var kurumasına diyor. Bir saat. Yine bir saat bir dinlenebilirsin diyor burada. Bir saat dinlenelim. Hatta bir saatten biraz fazla. Böyle uyuya uyuya geçireceğiz süreyi yani. Bakayım 4 dakikası var. Dakika ne kadar zamanda geçiyor tabii onu bilmiyorum. Birkaç tane iş birden alınca o zaman tabii daha da zorlaşacak olay. Şu aşağıda bir şey var. Onu nasıl açacağız? Açamıyorum onu. Ha, kaydetme seçeneği varmış bu arada. Ve oldu. Şimdi bir tane de orada şeyimiz var. Sonuçta iki tane işi aynı anda yapabiliyoruz. Next step. Bridge supports. Şimdi bunları çıkartmamı istiyor. Hemen de yapıştı. Oo, bir sürü işimiz var. Önce neyi yapmam lazım? Flat markers, bridge supports. Bridge supports nerede? Şunlar. Önce bunları koyalım. Steel diyor. Bu ikisinin ne farkı var yine bilmiyorum ama bu daha kaliteli herhalde. Bundan koyalım. Bir tane daha. Koy. Doğru şey yapıyoruz herhalde ya. Bunları metal istiyor. Steel istiyor yine. Tamam. Selector play. Bridge supports bir tane daha var.
Şurada bir selector plate var. Bundan da ne istiyor? Ivory. Rengi bulmamız gerekiyor. Ivory ne renk ben bilmiyorum bu arada. Ha, krem rengi gibi bir şey. 3 yollu seçici diyor. Bunu da yine ivory istiyor. Dur, geçtik galiba. En alttaydı biraz önce. Ha, yine orada. Bu da tamam. <laughs> Sonra potansiyometre. Potansiyometre şundan seçeceğiz. Bunu başka bir şey yok zaten. Oo. Bayağı uğraştırıyor ama bir enstrüman yapmış olacağız yani sonunda. <laughs> Bir tane daha. Bu ne? Bundan bir tane varmış elimizde. Neyse ki varmış. Niye olmuyor? Heh. Sonra şu şey var. Askı takmak için bu. Bu da tamam. Bunların üzerine bir de şey takacağız şimdi böyle çevirmeli şeylerden. Ne istiyor? Hadi bundan olsun. Ne yapmamı istiyor? Bilemedim. Direkt koyuyor üstüne ama onları arkadan tutturmamız mı lazım ya? Bunlar düşer ki oradan. Şöyle bir dakika bir arkasını çevireceğim. Buraya tabii bak. Bunlar da ivory olacak. Metal finishing. Yani onunla ilgili bir şey dememiş. Tamam. O altıyla alakalı bir şey yok muydu ya? Sadece böyle kapatacak mıyız? Şu yeşil yerler, bir dakika, highlights'ı gösteriyor da ha. Şöyle. Şöyle. Şimdi buraya bir bakalım. <clears throat> Pick up. <clears throat> Bu da ivory olsun demiş. Tamam.
Bu tamam. Şurada da bir tane şey var. Alıcı bunlar büyük ihtimalle. Sesi alıp hani aşağıya şeye elektronik olarak ileten kısımlar. Manyetik diyoruz biz bunlara ama. Şimdi burada anlatıyor. Normalde bunları anlatmadan nasıl oynarız? O biraz düşündürdü açıkçası. Şurada pick card diye bir şey çıktı. Onu da hemen seçelim. Bu da böyle. Oh. Bunlarda mesela gelişebiliyor muyuz daha fazla acaba? Hızlandırabiliyor muyuz sonradan şeyi? Vidalama hızı artsa falan mesela. Evet, bu da tamam. Başka? Şurada şeyler var. Frets diyor. Frets'i tek tek yapmayacağız herhalde. Ha, böyle. Tamam. Oo, illa üstüne gelip basmamız gerekiyor ya. Bayağı şey gibi. Böyle odaklanmak gerekiyor hakikaten. Yani şurada bir şeyimiz daha var. Oraya bakamıyoruz şu anda. Burgular var. Şurası var. Köprüler. Köprüleri yapalım. Bu güzel olsun ya. Plastik finish demiyor. Tamam. Onda herhangi bir vidalama falan yok. Steel diyor. Tamam. Başka? Şimdi şu fret markers'a gidelim. Bunları nasıl istiyor? Triangular ve Mother of Pearl ne ya? Nasıl yapacağız onu? Mother of Pearl. Bir dakika dur. Triangular tamam. Ha, buradaymış, tamam. Şimdi bunların da hepsini tek tek şapır şupur yapıştırmamızı istiyor. Bu da tamam. Şurada bir şeyler kaldı. Buraya bir gidelim. Burgular. Bunları metal istiyor herhalde. Steel istiyor. Tamam. Ya bunların da hepsini mesela tak diye bir anda seçseydik güzel olurdu. Hepsini tek tek yaptıracak.
Bir tanesini yanlış yapsak ne oluyor acaba? Takmamıza izin vermiyor mu yoksa? Ha, telleri de kendi taktı. Telleri biz şey yapmadık. Akort yapmamıza izin verecek mi? <laughs> Az çok çalmamız gerekiyor normalde. Yani enstrümanı test etmek anlamında. Yaptığınız enstrümanı çalgı yapımcıları da sonuçta biraz anlaması gerekiyor. En azından yani. Tabii çalarsa daha iyi olur. Geldik nereye? Telleri gösteriyor ama biz takacağız galiba yine. Ha, strings olarak böyle seçmemizi istiyor. Bu ne? Ha. <laughs> Oo, süper. Her teli tek tek takacağız. Aşağıdan başlatıyor. <laughs> Güzelmiş. Bazı şeyleri, ayrıntıları güzel olmuş. Beğendim. Yani böyle tek tek mesela buradan basarak teli takıyor olmak. Normalde de öyledir bu arada. Bu gösterdiği yerleri tutmanız lazım ki tel elinizden kaçıp gitmesin. Aşağıdan başlayıp yapılır. <laughs> Bu tel takma olayı bayağı hoşuma gitti. Sevdim. Dinamiğini güzel yapmışlar yani. Benzemiş. Böyle bir oyun tarzında ama yine de düşüncesi güzel olmuş. Ben dedim herhalde 6 tane teli çıt diye hemen takacak. Ama yok, öyle olmuyormuş o işler. Şimdi şu arkada bir tane şeyimiz kaldı. Kablo değil, askı takma şeyimiz. Onu da yine bu şekilde istiyormuş abimiz. Vidalıyoruz bunu da. Ne oldu? Ne yapmamı istiyor şu anda acaba? Başka? Evet, geldik. Adjust proper value. Check the red and green control scale. Araç ne ya? <laughs> Enstrümanın şeyini ayarlıyoruz galiba. Olması gereken miktarda çevirin falan diyor. Ha, sola çekiyoruz. Yeşile getirmemiz lazım. Düzlüğünü ayarlıyoruz. Fretboard, yani şeyin, parmak basılan yerin düzlüğünü ayarlıyoruz.
Öne veya arkaya eğimli olmaması gerekiyor. Evet, bence oldu. Olmadı mı? Heh. Bu ne? Orayı kapatmamız lazım. Bunu da Ivory istiyor yine. Oradan sap ayarı deniyor buna benim bildiğim kadarıyla. Dediğim gibi hani elektro gitardan anlamıyorum. Yapılışını hele hiç görmedim yani. Bir iki kere böyle çalma deneyimim oldu da. Tuning diyor. Oo, akort yapacağız. Ne diyor? The final tuning must be carried out in the rehearsal room where you can also play the instrument. Ha, odaya gideceğiz. Ahaha. Burada çalacağız. Hadi hadi süper. Tamam. Nerede orası? Orası burada değil. Aha. Tune and play the instrument. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi buradan ayarla diyor. Döndüre döndüre yapacağız. Evet, birazcık oldu. Niye çalamıyorum? Bu oldu. Şimdi bir alttaki tel. Bu da oldu. Sonra Re'ye geçtik. Teli çalamıyorum ki ya. R de oldu. Sol'e geldik. Sol de tamam. Si, Si de tamam. Aman teli koparmayalım bir de. Ters tarafa çevirirseniz tel de kopar. Şöyle çekemiyor muyuz hepsini? <laughs> Akordu da yaptık. Şimdi instrument completed. Artık bitirebilirsin diyor. Ama bir dakika, ben şu çalamıyor muyuz ya? Burada çalma yok mu? Play the instrument. Aha. Nasıl çalacağım peki? Keypad 7. <laughs> Çok iyi. Artık sevmeyeceğim. <laughs> Durdurabiliyorsunuz da tabii bu arada.
<laughs> Yedililer varmış. Yedili. <laughs> Dur dur. Çok güzel ya. Yani alışırsan çalınabilir tabii ama alışması biraz zor. <laughs> Çok iyi. Çok beğendim. Yani tuning kısmını ne oldu? Tekrar mı yapmamızı istiyor şimdi? Çaldık diye mi? Yapmışım zaten. Daha ne istiyorsun? Ben gerçekten beğendim. Bu tuning kısmı bile gayet hoş olmuş. Hatta şey daha da güzel olmuş. Şimdi şöyle bir ekran görüntüsü almak istiyorum. Burası biraz karanlık tabii ama en azından çalabiliyoruz yani gitarımızı. What do you want to do? Artık projemizi bitirelim. En son fiyatını belirle diyor. Bizim şimdi fiyatımız ne? Final price, bonus brand diyor. Profit. Bu karımız %50 kar koymuşuz. Bizim şu an yaptığımız şeye göre, aldığımız parçalara göre 915 euro sadece masrafımız tutmuş. Dolayısıyla 1376'ya geliyor. Burada aldıklarımız kalem kalem hepsini görebiliyoruz arkadaşlar. Kullandığımız bütün her şeyi. Bir de kaliteli şeyler kullandık. Onunla ilgili de böyle bir bonus vermiş %0.4. Burada işte ne kadar memnuniyeti, kalitesi, kar oranını arttıramıyoruz herhalde. Yani onlarla ilgili şu an bize bir şey sunmuyor. Confirm dedim ve ilk satışımızı yapmış olduk. Şimdi tutorial mod burada bitmiş olması lazım. Evet. Artık eve dönme zamanı geldi diyor. Çalışma vakti bitti diyor. Ve bu arada prolog burada sona eriyormuş galiba. Yani iki bölümde bitirmiş olduk oyunu ama gayet zevkli. Yani ben tam versiyonunda çıkarsa oynamak isterim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.